14 Haziran 1910 günü, bundan tam 111 yıl önce 14 Nisan 1912'de gece 23.40'da Titanik sulara gömüldü. İngiltere'nin Southampton limanından New York'a doğru giderken 4 gün denizde kalıp bir buzdağına çarpıp battığı söyleniyor ama tek batış sebebi bu değil. Lakin konu bu da değil. 1500 kişinin hayatını kaybettiği bu batışta çok çok değerli şeyler denize gömüldü. Elbette ki 1500 kişinin hayatı önemli ama asıl onlarla birlikte batan bir şeyler daha var. Ve bu videonun konusu o. 1. Renault Type CB Coupe de Ville. Aracın sahibi aslında bir önceki gemide RMS Olympic'te yer ayırtmış. Ancak sonrasında arabasıyla birlikte Titanic'e binmeye karar veren William E. Carter ambarda 1912 model bir Renault Type CB saklıyor. Bu arabayı biz filmde içinde oynaşılması, camının buharlanmasıyla hatırlıyoruz. Aracın o günkü değeri 5000 dolar. Bugünkü değeri 150 bin dolar. Ama tabii ki antik olduğu için çok daha değerli. Ömer Hayyam'ın eseri olan rubailerin bazıları günümüzde Britanya Kütüphanesi'nde. Ama mücevherlerle süslenmiş, binden fazla değerli taşın üzerinde bulunduğu çok çok özel ciltlenmiş bir rubai Titanic'le birlikte batıyor. 1909 yılında İngiliz kitap satıcısı Edward Fitzgerald ve Sangroski kitabı özel bir kapla sunmaya karar veriyor. Londra Piccadilly'deki bir kitapçıya gidiyorlar ve şimdiye kadar üretilmiş en değerli, en lüks kitap olması için ellerinden geleni yapıyorlar. Ve gemi battığında dünyadaki en pahalı kitap. Kapağında altın fil dişiyle birlikte süslenmiş zümrütler, yakutlar, ametistler, topazlar var. Kitabın hazırlanması 2 yıl sürmüş. Özel bir meşe kutuyla birlikte Büyük Ömer adını almış. Sotheby's'te 1912 Mart'ında açık arttırmaya çıkıyor. Fiyatı 1000 sterlin. Ama Amerika'daki bir alıcıya satılıyor. Yaklaşık 2000 dolara. Ve kitap Amerika'daki alıcıya hiçbir zaman ulaşamıyor. Şu anda kitabın korunmuş bir halde Titanic'le birlikte dipte yattığı düşünülüyor. Bu arada kitabın o altın mücevherli halini yapanlar gemi batınca ikinci bir kopya yapıyorlar 6 yıl içerisinde ve Londra'daki bir banka kasasında saklanıyordu. Blitz'te yok oldu. Yani 2. Dünya Savaşı hava saldırısında yok olduğu söyleniyor. Üçüncü bir kopya daha yapıldı. O da şu anda British Library'de, Britanya Kütüphanesi'nde. 16 Ocak 1913'te New York Times gazetesinde Titanic'ten kurtulanların kayıp eşyaları için 6 milyon dolar tazminat istendiği söylendi. 1913'ün 6 milyon doları bugünün 190 milyon dolarına eşit. İnsanların tazminat istediği şeyler arasında bavullar, köpekler falan var ama en önemlisi pembe bir elmas. O dönemki fiyatı 20 bin dolardı. Bayan Charlotte Cardeza'ya aitti. Bu kadın sadece o dönem kaybolan eşyaları için 180 bin pound talep etti. Ayrıca 14 bin dolar değerinde iki elmaslı bir Burma yakutu da vardı. Gemide kaybolan şeyler içerisinde La Circassienne au Bain isimli bir tablo var. Mary Joseph Blondel'a ait. Eserin bugünkü değeri 3 milyon doların üzerinde.
Tablonun sahibi hayatta kalmış. Çünkü boş provadan denize bırakılan son filikalardan birinin üstüne atlıyor. Karaya döner dönmez Titanic'i işleten White Star Line firmasına dava açıyor ve o güne kadar tarihte açılmış en büyük tazminat davasıydı. Çünkü bu tablo 1814 tarihli bir eserdi. Bir başka muazzam kaybolan eserse Megalodon köpek balığı dişili altın bir kolye. Doğa Tarihi Müzesi'nin tahminine göre 18 metrelik bir megalodonun, yani büyük beyaz köpek balığının 3 kat büyüklüğündeki bir köpek balığının tarihi nesli tükenmiş bir köpek balığının dişinden bu. Bunun varlığı önceden bilinmiyordu. Geminin su altı taramalarında Magellan Ltd isimli firmanın tespitiyle 3D taramasıyla ortaya çıktı. 170 yıldır Steinway ve evlatları Steinway and Sons dünyaya en pahalı piyanoları sunuyorlar. 1912'de Titanik battığında tam 5 çok değerli Steinway piyano denize gömüldü. Üstelik bunlardan 3 tanesi özellikle birinci sınıf yolcular için özel olarak tasarlanmıştı. Mükemmel bir ses ve gösterişli bir görünümleri vardı. Bunlar geminin bulunduğu bölmeye çok sağlam bir şekilde sabitlendiği için halen sağlam oldukları düşünülüyor. İşte tüm bu gördüklerinizin hepsi şu an Titanic'le birlikte denizin dibinde. Bazılarının çıkartıldığı, hatta kaçırıldığı yönünde komplo teorileri olsa da büyük bir servet Titanic'le birlikte suyun altında yatıyor.